Kızın da ne masal anlatırsa anlatsın. Sen katilsin. Senin hiçbir suçun
Hepsini biliyorum Banu. Şimdi sıra bende.
Olanların tek suçlusu o. Ona o kadar kızgınım ki. Çünkü bir kere bile olsun.
Büyük bir heyecanla devam eden Siyah Kalp dizimizin yeni bölümde büyük şoklar da bizleri bekliyor olacak. Yeni bölümde yaşanılacak olaylar, Meleğin vereceği şok karar, Nuh ve Sevilay için büyük son, her şey ve daha fazlası bu videomuz olacak. Bütün olaylardan haberdar olmak için de videoyu sonuna kadar detaylı izlemeyi unutmayın. Şimdi videoya geçmeden de Siyah Kalp dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız da videoya bir like ataraktan sayımızı da belirtmiş olalım. Şimdi videoya geçelim. Büyük uğraşla savaş vermek zorunda kalan Cihan, kendisi için Meleğin ne kadar doğru bir seçenek olması gerektiğini de kendi ailesine anlatmak zorunda kalacak. Hatta Hikmet ve Samet Şansalan'a Meleğin hamile olduğunu söyleyen Civan artık çocuğu ve Melek için büyük uğraşlar verip büyük savaşlar vereceğini de görmüş olacağız. Hal böyleyken Melek sırtını dönmeye devam edecek. Çünkü Cihan'ın yapacakları artık şahsi olmadığını ve kendi ailesinden gördüğü tehlikelerin sonu Cihan'a bağlandığı için Melek de, Melek de Cihan'ı suçlamak zorunda kalacak. Ve böylelikle ikili arasındaki yaşanacak bu olaylar hiçbir şekilde bir düzene de girmeyecek. Ta ki birkaç bölüm sonra artık yavaştan Cihan kendini Melek'e kanıtlamak zorunda kalacak. Çocuğunu ve Meleği sahiplenmek için büyük uğraşlar veren Cihan, ailesini de karşısına alıp böylelikle savaşmaya devam edecek. Hal böyleyken Samet Şansalan deliye dönecek. Çünkü artık bu noktada hem Nuh ve Meleğin Sevilay ve Cihan'ı birbirinden ayırdığını gördükten sonra tehlikeli olmaya da devam edecekler. Zaten Hikmet'in yeni oyunları akıl almaz olacak. Sevilay her şeye rağmen bazı olayları unutsa da Hikmet Sevilay'ı Nuh'a bir şekilde yar etmeyecek. Meleği kaçırma noktasına kadar da gelen Hikmet yeni bölümde artık karşısında Sumru'yu da görecek. Çünkü Sumru çocuklarını Hikmet'e yem etmeyecek. Kendi çocuklarından yanında durup onları korumaya ve savunmaya devam edecek. Zaten Sumru'nun bu süreçte Tahsin'le olacak yakınlığı ve ileriki bölümlerde artık bir birlikteliğe yol alması ise Samet Şansalan'ın verdiği tepkilerden sonra olacak. Hal böyleyken Şansalan ailesini de büyük bir kaos bekliyor olacak. Çünkü Samet Şansalan Savaştıkça kaybetme noktasına geliyor. Hikmet de bunca zaman yaptığı planların işine gitmemesi, Sevilay ve Cihan'ın da ayrılmasına sebep olması ardından bu olayları da getirmiş olacak. Samet Şansalan için yeni senaryolar yazılırken Sumru'yu kaybetme noktası ise onu çılgına çevirecek. Tahsin Sumru'ya evlilik teklifi verdi ve böylelikle Sumru her ne kadar şimdi bunu kabul etmese de ileriki zamanlarda Tahsin'in bu denli yakınlığını görüp onu koruması bir şekilde Sumru'nun da aklını karıştıracak ve Sumru Tahsin'in teklifini kabul edecek. Samet Şansalan ise Sumru'yu kaybettiği için kendisini suçlarken Hikmet'le de büyük bir tartışmanın içine düşecekler. Zaten Cihan da babasını kendi karşısına alırken ileriki bölümlerde Samet Şansalan'ın Meleğe karşı bir planlar yapması Cihan'ın canını sıkacak ve Cihan babasıyla ters düşecek. Böylelikle baba oğul arasındaki tartışma Şansalan ailesinde büyük bir tehlikeye sokacak. Çünkü Tahsin zaten Şansalan ailesine saldırmaya devam ediyor ve böylelikle onlardan intikam almak için bu işin sonunu bekleyecek. Melek ise her ne kadar Cihan'dan uzak dursa da Nuh'un onu destek vermesi onu daha da güçlendirdi ve bu şekilde yoluna devam edecek. Ama ileriki zamanlarda artık ikili arasındaki oluşacak problemler Nuh ve Sevilay'ı da ters düşürtecek. Çünkü Hikmet Sevilay'ı Nuh'un eline alıp Cihan'ın yanında bırakıp bu şekilde servetin üzerine konmak istese de Sevilay ve Nuh kaçmaya devam edecek. En sonunda zaten Melek'in kaçırılması ve takas olarak da Sevilay'ın seçilmesi Nuh'un canını sıktı. Yeni bölümde Nuh buna bir çare bulmak için Tahsin'le kafa patlatacak. Böylelikle artık ikili arasındaki oluşacak problemlerin elinden artık Nuh Sevilay'ı bırakmak da istemeyecek. Her defasında Hikmet ve Samet Şansalan Nuh ve Sevilay kaçtıkça Sevilay Nuh'un elinden alması Nuh'un canına da tak etti diyebiliriz. Böylelikle Nuh da bunun önüne geçmek için büyük uğraşlar verecek. Cihan ve Sevilay arasındaki bu birlikteliğin de bitmesi Melek'e bağlı kalacak. Çünkü Melek bu şekilde ısrar ettikçe bir yerden sonra bu ikilinin de ayrılması biraz sıkıntı olacak. Ama Nuh ve Melek yan yana oturup bir şekilde konuşmaya başlayacaklar. Nuh'un Melek'ten istediği şey ikisinin de babasız ve annesiz büyümesi, bu noktalara gelmesinden sonra yeğeninin de bu şekil bu durumlarda bulunmasını istemeyecek ve Melek'i ikna etmek zorunda kalacak. Her ne kadar Cihan'ın onlara yaptıklarını unutmasa da bu süreç zarfında Cihan'ın değişmesi ve Melek'e karşı olan bu davranışları Nuh'un da bir şekilde takdirini kazanacak. Her ne kadar Cihan ve Nuh karşı karşıya gelip bunca kavganın içinde savaşsalar da Cihan'ın kendi çocuğu için verdiği fedakarlık Nuh'u da sakinleştirecek ve Nuh zaten de Sevilay'ı istediği için Böyle bir karar alıp Melek'le ortaklaşa bir şekilde ikiliye de son kararlarını belirtip ilişkilerine devam edecektir. Ama bu süreçte kavgalar devam ederken Samet Şansalan ve Hikmet de durmayacak. Samet Şansalan sıradaki hedefi Sumru iken Sumru ile uğraşıp bu şekilde devam etmesi Sumru'nun Tahsin'in evlilik teklifi kabul etmesinden sonra başlayacak. Zaten Tahsin her şekilde gerçekleri ortaya döktü ve Samet Şansalan da bunu öğrendi. Yavaştan diğer gizli kalan gerçekler ise bu şekilde devam edecek ve ortaya çıkacak. En sonunda Samet Şansalan için de büyük bir son bekleniyor olacak. Kendi hayatının tehlikeye düşmesi ve çocuklarının da ona sırt dönmesinden sonra Hikmet'te baş başa kalacaklar. Şu anlık zaten Sumru'nun bütün çocukları adım adım Sumru'ya dönecekler. Melek ve Nuh zaten Sumru'yu anneleri olarak kabul etmeleri ve Sumru'nun da onlara sahip çıkması büyük bir aile olma yolunda da ilerlediklerini de görmüş olacağız. Dizimiz her ne kadar da finalle anılsa da şu anlık bir final gözükmediğini ve ileriki zamanlarda reytinglerin yükselmesi için de diziye yeni oyuncuların geldiğini görmüş olacağız. Yeni bölümde büyük heyecanlar yaratılırken artık yavaştan bazı vedaların da gerçekleşeceğini göreceğiz. Çünkü senaryo gereği bazı noktalarda biraz da reytinglerin yükselmesi için vedaların ardından diziye katılacak yeni oyuncuların da gelmesiyle bu şekilde senaryoda yer alınacak. İleriki bölümlerde Sevilay ve Nuh için her ne kadar hüzünlü bir son beklenirken hiçbir şekilde Nuh Sevilay'ı bırakmayacak ve ikili arasındaki oluşacak bu zorlukların karşısında da göğüs gerip başarıya ve birlikteliğe de ulaşacaklar. Şimdi sizler de büyük sürprizlerin ve vedaların olacağı Siyah Kalp dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi, anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.